Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Minişlerime bakacağız. Arkadaşlarım, benim ismim, yani ben L P S Isabella T V'den Mayma abla. Mayma ablamızı bilirsiniz. Ölüm faciasındayım ben. Facia Üniversite Okulu'ndayım ben zaten, biliyorsunuz. Bir e, yemekhanecideyim. İşte onlarla konuyu hemen uzatmadan minişlerimize geçelim. Teker teker adlarını söylüyorum ama yani böyle adlarını hiç söyleyemiyormuşum gibi oldu. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar şu an e, minişlerim bunun içinde. O kadar minişim de yok aslında ama e, ben bir şekilde az öğrenci alıp da yapıyorum. <laughs> Yani öğrenci yok, miniş. Şimdi aklımda şu an e, yarın ya da bugün e, miniş videomda öğrenci okul videosu çekebilirim. Neyse ama <laughs> fer, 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 fermuarını açabilirim. Neyse arkadaşlar, açıyorum, açıyorum. Bir dakika, hemen şöyle bir kapatmak istiyorum ama sizi çok bekletmeyeceğim. Heh, tamam. Arkadaşlarım, minişlerimi göstereceğim. Ay bu burada kalmış. Neyse. Şimdi gösteriyorum hemen, küçükler de var. Renklerini ayıracağım. İlk defa yaptığım bir şey gerçekten bu. Ama şöyle göstereyim, daha çok miniş var. Karanlık gözükebilir zaten, ışığı da açtım ben. Yani bu. Yok, bunu eşya bu. Şimdi koyuyorum. O kadar çok da minişim yok ama yani ayırt etmeyi çok iyi biliyorum. Bazıları renkli oldukları için onları da ayırabilirim. Şöyle. Ve çok merak ettiğiniz videolarda hiç kullanmıyordum bu minişimi. Katil. Vampir serisini de kullanacağım. Vampire gerçekten çok benziyor. Yorumlarda yazsanıza. Bu vampir mi yoksa köpek mi? Anlayamadım. People diyorum ama vampire de benziyor. Böyle. <laughs> Şimdi konuyu çok uzatmadan geçmek istiyorum minişlerime. Başka da kalmış. Evet kalmış. Çok fazla unutmuşum minişleri. Alamıyorum şu an. Aldım. Başka var mı? Yok. Tamam. Mayma abla da burada, merak ediyorsun. Merhaba diyor bize. Haber vermek <laughs> istiyor yani. Şimdi ilk başta renklerini ayıracağım. Hızlıca yapacağım ama bu e, benim tabi hızlandırma olmadığı için hemen yapmam lazım. Şimdi morlar buraya gelecek. Mor çok fazla yok aslında benim ailemde. Ne ailesi? Miş ailesi işte. Bunu benzetemiyorum. Bu mor olarak geçer arkadaşlarım. Mor olarak geçer. Şimdi e, bu yok, bu da bu da bunu nasıl unuturum? Bu da böyle bir pembemsi ama bu renk kuşağı olduğu için saçlarına <laughs> baksanıza. Bu aslında pembe renklerine benziyor.
Yok mor. Her yeri mor. Neyse bunu buraya koyuyorum aynen. Bunu oraya koymak istiyorum. Kırmızılarımız çok az. Arkadaşlar bu ten renklerinden bende olmadıkları şunlar ten renkleri değil. Krem rengi. Bak, bu mesela kahverengi. Kahverenginin açık bir tonu. Arkadaşlarım bunlar da krem rengi. Krem renkleri tabii ki de bunlar. Bunlar ten renkleri yani. O kadar birbirlerine benzemiyorlar. Aslında bunlar e, bunlar ten rengi renk olmadığı için bu kırmızıya geçiyor. Kırmızı bu var. Ee, pembeye geçelim ama aslında pembe morlarla da geçiyor. Baksanıza pembe o kadar yok. Bunda kafası kopmuş. Neyse. Şimdi küçük olarak var. Ve beyazlara geçelim. Beyazlarımız şunlar var. Bu krem rengi mi yoksa beyaz mı desem? Ten rengi. Ten rengi. <laughs> Bu da geçebilir aslında ama krem rengine koyabilirim. Şimdi krem renkleri bu kahverengimsi ton. Mavi, maviler o kadar da değil. Şunlar yani benziyorlar mavi tonuma. Mavinin birazcık çok kapalısı. Siyah, bir dakika siyah. Şimdi beyazlarımız daha çok var. Ama aslında buradaki morlar daha çok var gerçekten. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Bu minişimiz beyazlara gidiyor. Aslında şunları ayırt edebilirim. Çünkü birbirine çok benziyorlar. Yani bakayım şöyle siyah. Aynen siyah. O yüzden <laughs> mavi bir tane var. Bu kızlarımız zaten pembe hiç yok. Ama eğer like atarsanız çok fazla miniş alacağım, söz. Söz tutarım ama <laughs> like atın da gelsin yani abonelikler. Hatta ben yüz bin abone çok istiyorum. Hatta yüz bin abone de e, bana verebilirsiniz. Like atın hatta. Like atın hep diyorum. Neyse. Şimdi yapacağım şey e, biliyorsunuz ki adlarını söylemek. Adlarını hemen şöyle kısaca söylemek istiyorum. Bundan başlayalım. Bu minişleri herkes çok istiyor. Ben bunları pazardan aldım. Bunlar L P S miniş. Ee, eğer Toy Shop falan diyorsanız, ay Toy Shop, Toy Shop işte diyorsanız ben oradan almıyorum bunları. Ben pazardan alıyorum böyle. Bunun ismi de Marmelat kızımız. Bu karamel yani ee, kanalım olmadığında e, şu üçlü, şunu saymayın. Hep şu üçlü green'i çekiyordum. Bunun ismi de karamel.
Şimdi şunları ayırt ediyorum. Bunun ismi Pörtlek. Yani baksanıza şunun gözlerine. Çok pörtlek. Pörtlek o yüzden bunun ismi. Bunun ismini yorumları yazar mısınız? Ben aslında buna panciş diyorum. Neyse yorumlarda yazarsınız. Panciş diyelim. Buna ben bay bıyık diyorum yani. Bay bıyık. Bıyıkları çok tatlı bunun, o yüzden ben buna bay bıyık diyorum. Bu biliyorsunuz ki süslü kokoşum. Çok süslü yani. Gözünü çıkarttım bu arada bunu. <laughs> Yapıştırıcıyla çıkarttım. Ne yapayım? Çok oynaması zevkliydi. Pembeye geçince. Şunun bir tane ikizi vardı ama işte kanalımı açmadan önce tabii. Biliyor, e, turuncuydu. Evet, turuncu küçüktü. Hatta e, birbirlerine çok benziyorlardı. Bunun ismini o yüzden pembiş koyalım. Aynen pembiş, pembiş. Açık pembiş. <laughs> Bu şimdi bunu düzleştirmek istiyorum hemen. Şöyle. Arkadaşlar yapamıyorum hiç. Yapamıyorum. Neyse bir şey koyalım. Şöyle bir. Arkadaşlar beni şu an görmüyorsunuzdur umarım. Çünkü yüz bin abone eğer gelirse yüzümü gösterebilirim. Yaptım. Böyle bir iş. İsmini ne koysam bilmiyorum. Spor e, Sion mu neydi? Öyle bir şey diyorlar bunun işlere. Neyse. Tamam. Bunu o zaman alıyorum. Hemen koymak istiyorum. <sighs> Bilmiyorum. Bunun da adını e, alta yazın lütfen. Şeker. Ay şeker koyalım. Bunun ismi de pamuk şeker olsun. Bunun da şeker olsun. Tamam, ayırt ettim hepsini. Zaten pembeler iki tane vardı. Şimdi kırmızılarımız. Ben buna baloncuk diyorum. Balık çünkü baloncuk. B. B harfi zaten. Buna gelincik diyorum ben. Kurdelesi var ama gelincik diyorum. Videolarda kurdeli diyorum. Şimdi buradakilere geçelim. Bunun ismi Badem. Videolarda çalmadım ama. Bunun ismi Isabella. Akça diyorum. Yok, Akça bu. Aynen Akça bu. Hızlıca anlatıyorum. Bunun ismini Ups koydum. Ups, Ups, Ups. Bunun ismi ise Kartopu. Karda diyebilirsiniz. Bu beyaz. Bunun bir tane daha vardı. Şu. Bir de karakuş vardı. Kar karakuş yani nerede bilmiyorum hiç karakuş. Şimdi buna ben katil diyorum. Hatta cadı koyalım ismini. Yakış.